Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Halis Ağa kalp krizi geçirdi mi? Esma'nın çocuğu doğuruyor mu? Ferit ve Diyar ayrıldı mı? Seyran ve Ferit evlenecek mi? İfakat Yalı'dan kovuldu mu? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Hayır, Halis Ağa kalp krizi geçirmedi. Esma'nın çocuğu hala doğmadı. Ferit ve Diyar ayrıldı. Seyran ve Ferit bu bölüm evlenecek. İfakat Yalı'dan kovulacak. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala.